Bu dersimizde ihlas üzerine bir sohbet yapacağız. Üstad Hazretleri şöyle diyor: İhlâsı kazandıran harekâtındaki sebebi sırf bir emr-i ilahi ve neticesi rıza-yı ilahi olduğunu düşünmeli ve vazife-i ilahiyeye karışmamalı. Üstadımız ihlası üç madde ile ifade etti. 1. İbadeti ve ameli sadece Allah emrettiği için yapmak. 2. O amelle sadece Allah'ın rızasını talep etmek. 3. Allah'ın vazifesine karışmamak. Mesela cevşen okuyan birisini düşünelim. Şimdi ona sorsak, sen bu cevşeni niçin okuyorsun? O demeli ki Cenab-ı Hak kendisine dua etmemizi, tesbih etmemizi ve güzel isimleriyle onu methu sena etmemizi emretmiş. Ben cevşeni Allah'ın bu emrinden dolayı okuyorum. Başka hiçbir gayem yok. Yine ona sorsak, peki bu ibadetinin karşılığında ne bekliyorsun? O demeli ki sadece Allah'ın benden razı olmasını, beni kulluğuna kabul etmesini ve bana kulum demesini istiyorum. Bu virde terettüp eden hiçbir dünyevi menfaati beklemiyor, onları ibadetimin gayesi yapmıyorum. Eğer verilse mahzun oluyorum. Çünkü cennetin baki meyvelerini dünyada fani bir şekilde yemiş oluyorum. Yine ona sorsak, peki sen dini de anlatır mısın? İnsanları hakka davet eder misin? O demeli ki evet ederim. İyiliği emretmek ve kötülükten nehyetmek de Allah'ın bir emridir. Lakin Allah'ın işine karışmam. Ben kimseye hidayet edemem. Kimseye sözümü beğendiremem. Zaten buna da çalışmam. Kabul ettirmekte, beğendirmek de Allah'ın işidir. Benim vazifem dilim döndüğü kadar hakkı anlatmaktır. Hem şuna da iman etmişim ki Allah'ın benden razı olması ve bana sevap yazması insanların kabulüne bağlı değildir. Nice peygamberler gelmişler. Bir iki tane ümmeti ancak olmuş ama peygamberliğin sevabını almışlar. Bu hal ispat eder ki Allah'ın mükafatı insanların kabul etmesi şartına bağlı değildir. Bazen insanlar kabul eder, Ama Allah kabul etmez. Bazen de insanlar beğenmez, kabul etmez ama Allah kabul eder. Ben vazifemi yaparım, Allah'ın işine karışmam. İşte bu üç sorumuza bu şekilde cevap verebilen ve amelini buna göre yapan kimse ihlası anlamış ve kazanmıştır. Allah bizlere de anlamayı ve kazanmayı nasip etsin. Amin.